Özledim sevdiğim, özledim yine. Özlemeden şiirler gelmiyor dile. Destanlar yazdırır bu sevda bize. Sonsuzluğu ruhlara serer bu sevda. Şafaklar sökerken duyar titrersin. Akşamdan, sabahtan, günden gizlersin. Bir mecnun misali ağlar gezersin. Göklerde gezdirir seni bu sevda. Kederli yüreklere tek bakışınla, destanlar yazana o susuşunla, taşlaşmış bir kalbe dokunuşunla, sahraları gül bahçesi eder bu sevda. Çölleri gülizar eder bu sevda. Yüzüne baktıkça gülümsüyorum. Bir bilsen neler neler hissediyorum. Olumsuz ne varsa unutuyorum. Olmazsan ne yapardım acep sevdiğim? Bu gönül sana hayran ve sana esir. Dünyayı önüne seresim gelir. Bunun adı sence aşk değil de nedir? Olmazsan sen ne yapardım acep sevdiğim? Şiirler yazdım, anlatamadım. Güfteler, besteler yetinemedim. Bir canımı severek vermek isterim. Olmazsan ne yapardım acep sevdiğim?